Herkese merhaba. Köyden sonra artık evimize geldik. Yeni bir video başlatmak istedim. Böyle güzel çiçeklerimle birlikte açmak istedim. Bunlar böyle her daim çiçek açan çok tatlış bir dikenli bitki. Bunu size göstermek istedim. Şöyle biraz karanlık ama kusura bakmayın. Köyden geldim. Köyden getirdiklerimle beraber ev çok dağınık. Akşamdan iyice dağıldı. Birlikte toplarız. Böyle ev dağıldı. Kahvaltı sofrası. Dün akşam bunu anlatmak istiyorum size. Melemen yapmak istedim. Bunlar domates sosu ama ben melemen yapmak istedim. Şöyle oldu. Domatesleri soydum, doğradım. Hiçbir sıkıntı yok. Güzelce bu kocaman tencereme koydum. Sonra biberlere geçtim. Kayınvalidemin bahçesinden biber toplamıştım. Ondan sonra onları doğramaya başladım. Soymaya başladım. Suyun içinde ellerim, bir şey fark etmiyorum. Eşimin maçı bitti. Dedi ki eşim, ben yardım edeyim mi sana? Ya dedim, ne yapacağım falan. Ben yıkayayım biberleri dedi. Okey. Bir erkeğin rahatlıkla yapabileceği basit bir görev. Elimi sudan çıkardım. İşte başka bir iş yapıyordum. Unuttum ne iş yaptığımı. Allah'ım, elimi sudan çıkardıktan böyle 1 dakika 2 dakika sonra yanmaya başladı ama böyle bir yanma yok. Hani sıcak su döküldü şeklinde düşünün. Ölüyorum böyle. Baş parmağımın şurası, bu parmaklarımın üstü. Yanıyorum. Yanıyorum yani. Allah'ım, meğersem o biberlerin içinde bir grup böyle etli yeşil biberler acıymış. Ben fark etmemişim. Ondan sonra onları doğrarken bütün elimi yakmışım. Bu elimi. Öbür elim bıçağı kullandığı için yanmamış. Bu elimle temizlediğim için yandı herhalde. Sağ elim bıçak kullandığı için şanslı, sol elim bitti yani. 2 saat. 1 saat suda bekletiyorum, yok. Çıkarıyorum, böyle yanık kremi var. Sürüyorum. Mümkün değil, dayanamıyorum. Tekrar buzlu suyun içine koyuyorum. Sonra dedim ki eşime, ben dayanamıyorum. Ya doktora gidelim, ya acile gidelim, ya eczaneye git. Bu böyle olmayacak yani. Oldu 2 saat, ben ölüyorum. Sonra eczaneye gitti. Eczaneci de eşi de oradaymış. İşte demiş ki böyle böyle eşim biber doğrarken elleri çok yandı. Hani buna uygun bir krem var mı? Kadın demiş ki ben demiş her sene demiş yaparım demiş. Çok seviyorum acı biber. Her sene de o acıyı çekerim. Biliyorum, uyuşturucu bir krem, adını söylemeyeyim. Uyuşturucu bir krem vermiş. Allah razı olsun o kadından <laughs> 1000 kere. Onu sürdüm. Onu sürdükten böyle bir 20 dakika, 20 hemen değil ama 20-25 dakika böyle sürer sürmez eriyen, herkesin bildiği bir krem aslında da adını söyleyemiyorum.
Onu sürdükten böyle 20-25 dakika sonra elim uyuştu. Ve kendime geldim. Allah'ım yani biberle de böyle bir yani biberden elim yanar. Yani hepimizin yanmıştır. Ama öyle değil yani. Bu kaynar su yanma seviyesinde elim yandı. Nasıl acı bir şeydi. Hani isot muydu mübarek bilmiyorum. Ölüyordum ya. Ölüyordum yani. O yüzden bunları, biberleri gözüm görmesin dedim. Ayıramadım. Dolaba değil, balkona koydum onları. Direkt domatesleri bu şekilde kaynattım dün akşam. Böyle koydum. Biberlere bakacağım. Hani atıyorum açık renk olanlarını ayıracağım. Koyu renk olanlarını ayıracağım. Açık renk olanlarını artık kızartır yeriz. Öbürlerini bilmiyorum yani. Allah affetsin, ölüyordum zaten. Hadi ben başlayayım. Böyle geniş profil. Temizliğime. Size de iyi seyirler. Tencereyi de bunları da buraya koyuyorum. Çünkü bugün fasulye yapacağım. Belki size de çekerim. Fasulyeyi ben nasıl dondurucuya koyuyorum onu gösteririm size. Köyden birazcık fasulye getirdim. Onları da hallettim. Böyle 1, 2, bunlar yarım kiloluk. Yarım kiloluk. 650 ya da 550 falan. Bazıları 700. İşte o gram. 4, 6. Bu şey, kabuklarının püresini çıkartıyorum, sosunu çıkartıyorum o. Böyle 6 tane püre çıkmış. Böyle bir küçük de bir minnak daha var burada. Bunları tersine niye koymadıysa. Burası şimdilik tamam. Bunlar kalkacak. Bunlar fasulyeyle uğraşacak. Burası da bir süpürülecek. O süpürme işini makineye bırakacağım. Robota bırakacağım. Robot süpürsün. Hadi bakalım. Geçelim diğer odalara.
Oturma odası zaten topluydu. Salon yani. Burada perdelerim var. Köye perde diktireceğim. Daha doğrusu bunlar iki tanesi yeni, bir tanesi eski perdelerim. Güneşliklerim daha öncesine ait. Perdeleri yeni aldım ama böyle A101 falan oradan aldım. Onları ayarlayıp dikime vereceğim ya da kendim dikeceğim, bilmiyorum. Burada kızımın yapbozu var. Harry Potter. Ben de inanılmaz bir Harry Potter hayranıyım. Kızım da aynı. <laughs> Orada yapbozu var. Bu oda zaten topluydu. Süpürge de böyle süpürüyor. Bu oda tamam. Diğer odaları da göstereyim. Çalış. <laughs> Mutfak süpürdü. Süpürge süpürdü. Şimdi fasulyelere geçeceğim. O yüzden onlar orada. Konserveleri de eşim kaldıracak. Böyle dursun.
Büyük kızımın odası. Masasını toplamak ona ait. O yüzden masaya dokunmadım. Benim yatak odam. Yazın yatağın örtüsünü sermiyorum. Katlayıp buraya koyuyorum. Çünkü çok fazla terliyoruz. Yatağın sürekli hava alması lazım. Hani haftada bir nevresimleri değiştirsem dahi geceleri sıcak olduğu için terleme oluyor. O yüzden böyle yatağı yarı açık, pencere açık bırakıyorum. Burada da şeylerim var, çamaşırlarım var. Katlanıp yerleştirilmesi gereken vantilatörüm. Bu odada tamam. Ayakkabıların her daim kapısı açık olur. Neden bilmiyorum. Bu da küçük oda, kızımın odası. Burada iki yatak var. Normalde küçük kızım burada yatıyor. Daha küçük çünkü. Düşer. Bu odayı alırken iki kızımın odasını da aynı anda aldığımız için bu yatağı da aldık. Hani iyi ki de almışız, fiyatlar fırladı gitti. Ama kızım şu anda küçük yatakta yatıyor. Ama bazen gecelere kalkıp işte babasını istiyor. Baba, baba, baba. <laughs> Genelde hep baba. Biz de öyle. Geceleri babaya aittir. Babası geliyor bu yatağa da yatıyor. O yüzden güzel oluyor böyle karşılıklı. Bunun üzerine ben robot geleceği için oyuncaklarını bunun üzerine koydum. Robot rahat rahat süpürsün. Böyle kızımın odası da tamam. Şimdi dolabı. Fasulyeleri yapmaya geç. Şimdi böyle köyden gelen çuvalı döktüm. Altı salatalık, üstü fasulye. Size de yaparken göstereceğim. Buraya daha taze olanları, buraya daha kart olanları. Biz kart diyoruz, ne bileyim. Sert olana kart diyoruz. Daha kart olanları ayıklıyorum böyle. Bunları ayıklayacağım. Altında salatalık var. Bunları ayıkladıktan sonra bu taze olanları zeytinyağlık yapıp büyük tenceremde haşlayacağım. Haşlayacağım dedim, böyle batıracağım, solacak. Ondan sonra poşetleyip dondurucuya atacağım. Bu biraz daha kart olanları yemek yapacağım. Onları hemen tüketiriz, dondurucuya koymayacağım. Bu şekilde böyle ayıklayacağım, ayarlayacağım. Dondurucu için yapacağım. Ben başladım. Devam ediyorum. Sizi de çekmek istedim. Fikir olsun diye. Yani fasulye çok geldiği zaman böyle direkt zeytinyağlık yapıp, hiç farklı değil. Direkt şunları böyle zeytinyağlık doğrayıp Haşlayıp, haşla dediğim böyle kaynar suda bir 5 dakika 10 dakika batırıp sonra soldurup alıyorum oradan siniye. Soğuyunca poşetliyorum dondurucuya. Harika oluyor. Çıkarıp yaptığınız zaman tazecik fasulye. Böyle şimdi onların devamını yapacağım. Bunları yemek yapacağım. Artık kartlarını yapacak bir şey yok. Bana kolay gelsin. Bazıları bunları haşlarken haşladıktan sonra içine domates doğruyor. Domatesin de içine hazır oluyor. Sadece soğanı doğrayıp atıyor tencereye. O da bir yöntem. Ben yapmadım. O kadar çok sevmiyorum ben domates öyle içinde. Salça şeklinde sevmeyi zeytinyağlı daha çok seviyorum. Salça halinde yemeyi daha çok seviyorum. Şimdi fasulyeleri demin sizle beraber temizlemiştik. Böyle yıkadım. Zeytinyağlık olanlarını ayırdım. Bunları ilk defa şöyle yapacağım. Normalde hep suyu kaynatıyordum. Böyle yaptıktan sonra suya batırıyordum. Yapıyordum. Bu sefer tencerem büyük olduğu için bu tenceremi ilk kullanışlarım. Kocişkom sağ olsun. Bana bu tencereyi aldı. Bu tencere ilk kullanışım. Böyle kocaman bir tencere. Buna doğrayacağım. Suyu katacağım. Bunu da kaynatacağım. Bunu ilk defa yapıyorum. Bence olur. Yani mantık aynı mantık. Şöyle zeytinyağlık bunları doğruyorum. Güzelce. Bunları tuz falan koymayacağım. Zeytinyağlık böyle doğradıktan sonra suyu koyacağım. Kaynatacağım. Şöyle doğruyorum. Ortadan bölüp bu şekilde yapıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Böyle bütün bütün koyunca geçen sene çok sevmedim. Böyle yaptıklarımı çok daha fazla sevdim. O yüzden bu sene böyle yapıyorum. Şurada gördüğünüz <laughs> domatesler. Domatesler indirime girmiş. Kaç liraya düşmüştü?
7,5.
7,5'a düşmüş. Ben bir önce aldığımda böyle size çekmiştim bu videonun başında. 13 liraya almıştım. Ama çok az almıştım. 6 kilo kadar almıştım. Eşim 7,5'a düşünce kaç kilo aldım?
12-13.
12-13 kilo almış. Bunları da halledeceğim. Zaten nasıl yaptığımı biliyorsunuz. O yüzden bir daha çekmeyeceğim. Onun videosunu çekmiştim. Ondan da domates sosu tekrar yapacağım. Allah nasip ederse bu sene içimize zaten yeter. 7-24 domates yemiyoruz ama salça niyetine kullanıyoruz. Biz normalde salça çok almıyorum. Bunları salça niyetine kullanıyoruz. O yüzden yapmayı seviyorum. Salça katkısız güzel oluyor.
Onu güzelce halledeceğim böyle. Kaynayacak. Burada da karnıyarığımın içine koydum. Karnıyarıklarımı da dün hazırlamıştım. Şöyle biraz fazla patlıcanım vardı. Ziyan olmasın diye hepsini koydum. İçini koyacağım. Üzerine domates, biber, yallah fırına. <laughs> Bir de salçalı sos. Böyle onları hallediyorum. Eşim de burada bana yardım ediyor. Bana yardım ediyor dedim. Hani bu poşeti kaldır, bu leğeni yere koy. Ondan ibaret. Başka bir yardım değil. Hadi bana kolay gelsin. Şimdi ben içine falan koydum. İçine eşim yerleştirecek karnıyarıkları. Ona akşam yemeğini ona devrettim. Zaten pek bir şey kalmadı. Ben tekrar domates soymaya devam ediyorum. Bu video bol domatesli oldu. Yani ben de domates yapıp arkasından fasulye yapıp bir daha domates yapmak bünyeme bir tık ağır geldi ama olsun, işin bereketi kaçmasın. Ben tekrardan domateslerimle devam ediyorum. Bu kısımları size göstermeyeceğim çünkü anlatmıştım. O yüzden domatese boğmayayım sizi ama ben çalışmaya devam ediyorum. Burada da içim hazırlanıyor. Hadi bakalım. Evet canım. Ne yapıyorsun?
Haşlanmış taze fasulyeleri poşete koyuyor.
Bana yardım ediyor. Şu anda gülüyorum, kusura bakmayın. O kadar istekli yapıyor ki bu işi.
Şöyle bak. Her gün olsa iyi doldursun.
O yüzden gülüyorum. O kadar isteksiz yapıyor yani. Ama sağ olsun yapıyor. Bir yemeklik yap. Böyle çok çok doldurma. Şimdi bunları şakası bir yana. Evet, gerçekten bu arada isteksiz yapıyor. O bir gerçek.
Yeter mi? Az daha mı?
Azıcık daha. Şimdi biz bunları poşetleyeceğiz. Ben nasıl yaptığını göstersin diye eşim yapıyorum. Şimdi ben yardım edeceğim ona. Poşetleyeceğiz. Poşetledikten sonra ağızlarını bağlayıp havasını alıp ağızlarını bağlayıp böyle şöyle yassı yassı yapacağız. Yassı yassı. Böyle havasını ala ala. Gaza geldi. Şu anda çok güzel yapıyor. Bu arada şeker poşeti kullanın. Benden size tavsiye. Şeker poşeti. Böyle bir tık tık kalın bir poşet. Dondurucuda yırtılmıyor.
Hı, genelde kiloluk satarlar.
Aynen, genelde kiloluk satarlar. Bu 2 ya da 3 kiloluk olacak.
Yani 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo.
Unuttum şimdi. Şimdi biz böyle bunları poşetleyeceğiz. Poşetledikten sonra
Çünkü bu yırtılmıyor, daha sert poşet.
aynen yırtılmıyor. Güzel oluyor. Buzdolabı poşetleri çok dandik oluyor. Birbirlerine yapışınca bile bir çeksen yırtılıyor.
Dondurucudan çıkarması zor.
Dondurucunun içine dağılıyor. Dondurucunun içini pisletiyor. Sevmiyorum yani. Onları böyle Günlük kullanıyorum. Bunları buzdolabına bir şey koyacağım zaman dondurucuya o zaman kullanıyorum şeker poşetlerini. Siz de böyle toptancılardan 2 kiloluk alabilirsiniz. Yarım kilo, 250 gram gibi. Bunları poşetleyip dondurucuya koyacağız. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Domatesle başlayıp temizlikle devam edip sonra fasulyeli, sonra tekrar domatesli bir vlog oldu. Size domateslerin son halini de göstereyim. Domatesleri böyle doğradım. Bir büyük tencere, bir küçük tencere domates çıktı. Şimdi biz onları kaynatıp vakumlayacağız. Size çekmiyorum. Yani zaten daha önce yapmıştık. O yüzden bu vakumlama kısmını da çoğu herkes biliyordur. Bunları da halledeceğiz. Vlogumuzu izlediyseniz, beğendiyseniz çok çok mutlu olurum. Eğer kanalıma abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.
Kadının bir tanesi.